Merhaba sevgili öğrenciler. Bu haftaki konumuz Preference Modal Verbs. Türkçedeki karşılığıyla tercih modal fiilleri. Bunlar prefer, would prefer ve would rather yapıları. Şimdi bunları detaylı bir şekilde öğrenelim, kullanımlarını ve kullanım yerlerini. Prefer, genel anlamda bir tercih belirtirken prefer tercih etmek için kullanılır ve bu fiilin farklı kullanım çeşitleri vardır. Kendinden sonra isim gelebilir, kendinden sonra fiil gelebilir ya da fiil ing gelebilir ya da to verb one, yani fiilin birinci hali gelebilir. İlk örneğimiz I prefer long black hair to short blonde hair diye belirtiyor. Uzun siyah saçı kısa sarı saça tercih ederim diyor. Burada iki şey belirtiyor. Yani bu iki tercihin arasına to belirtiyor. Yani to'dan önceki söylediği tercihini sonraki söylediği tercihini tercih ettiğini belirtiyor. My cat prefers dried food to fresh food. Kedim taze yiyecekler yerine kurutulmuş yiyecekleri tercih eder diye belirtiyor burada. I'm a bit old-fashioned. I still prefer a letter on paper to an email on the web. Ben biraz eski kafalıyım. Hala mektup yazmayı e-mail atmaya tercih ederim diye belirtiyor burada. Gördüğünüz gibi kendinden sonra noun gelmiş. Burada belirtildiği üzere. Sonra to, daha sonra tekrardan diğer bir herhangi bir isim daha. Burada iki seçenek var. Öncekini sonrakine tercih ettiğini belirtiyor. Mark prefers a chalet to town residence. Mark dağ evini kasabada yaşamaya tercih eder. Kasabadaki evleri tercih eder diyor, belirtiyor. Şimdi would prefer'dan sonra verb ing fiil geldi. Verb ing, daha sonrasında diğer seçenekten önce, diğer tercihten önce to ve tekrardan diğer verb ing yapısı gelebilir. Prefer verb ing to verb ing. Students generally prefer studying on their own to forming a small study groups. Öğrenciler genellikle kendi başlarına çalışmayı küçük çalışma grupları oluşturmaya tercih eder diyor. Yine önceki hemen prefer'den sonraki söylenen kısmı tercih ediyor. I prefer going to the beach to going to a swimming pool.
Sahile gitmeyi tercih ederim yüzme havuzuna gitmektense. I favor solitude. I prefer being alone to being with company. Evet, yalnız da severim. Yalnız olmayı tercih ederim. Yani birileriyle birlikte olmaktansa. Politicians prefer getting loan from international finance institution to finding ways to spending less. Politikacılar uluslararası finans merkezinden kredi çekmeyi tercih ediyor, daha az harcamanın yollarını bulmak yerine diye belirtmiş burada da. She prefers living on her own to having a flatmate. Kendi başına yaşamayı tercih ediyor. O da arkadaş yani ev arkadaşı bulmak yerine, ev arkadaşıyla yaşamak yerine diye çevirebiliriz bunu da. Prefer'den sonra to yapısı geldiğinde fiil birinci halinde oluyor. Bir fiil getirme to artı fiil birinci halinde, daha sonra rather than ve daha sonra fiilin yine birinci hali kullanılıyor. Mesela rather than'dan sonra dikkat edin, to gelmiyor. İşte prefer to verb one rather than verb one şeklinde. I prefer to use short sentences in my sketches rather than use long complex sentences. Skeçlerimde karmaşık cümleler yerine kısa cümleler kurmayı tercih ederim diye belirtiyor. She prefers to go out with a quiet person rather than a talkative one. O dışarı sessiz bir insanla çıkmayı tercih ediyor, konuşkandan ziyade diye çevirebiliriz. My students prefer to ride their bikes to university rather than walk there. Öğrencilerim üniversiteye bisikletle gitmeyi tercih ediyor, yürümek yerine. Or don't you prefer to come to the party with us rather than sit in front of television? Televizyonun önünde oturmak yerine partiye bizimle gelmeyi tercih etmez misin diye soru soruyor burada. Ya da tigers prefer to live on flat terrain rather than live on rocky areas. Kaplanlar düz alanlarda yaşamayı tercih eder. Yani kayalık alanlardan ziyade diye burada kaplanların tercihini sunuyor. Ve would prefer yapımız var. Would prefer yapısından sonra to verb one. Would prefer'dan sonra to, sonra fiilin birinci hali kullanılıyor. Bunların hepsi tercih belirtmek için söyleniyor. Belli bir durumda yapılan bir tercihten söz ederken would prefer to infinitive yapısı kullanılır. How about a piece of cake? Bir dilim, bir parça keke ne dersin diye soruyor. Yine how about yapısı. Suggestion, öneri kısmında da öğrenmiştik.
I would prefer to have a small piece of biscuit instead. Onun yerine küçük bir parça bisküvi tercih ederim. I am on diet. Rejimdeyim diye belirtiyor. The engineer would prefer to resign from the project rather than make change on his own plans. Mühendis projeden istifa etmeyi tercih eder, onun planlarında değişiklik yapmak yerine diye belirtiyor. Burada gördüğünüz gibi would rather'dan sonra to verb 1'den sonra başka bir tercihi, hani bunun yerine başka bir şeyin yanına yaptığın tercihi belirtmek için rather than yapısı kullanılır. Hemen o diğer tercih, yani seçmediğin tercihinden önce. Would you like to get some help? Biraz yardım ister misin? I would prefer to carry the project myself. Yani projeyi kendim gerçekleştirmeyi, kendim yapmayı tercih ederim diye söylüyor. Eğer neyin neye tercih edildiği söyleniyorsa bu yapının arkasından rather than verb yapısı gelir. Yani az önce de belirttiğimiz gibi. I would prefer to cook rather than order from a fast food restaurant. Yemeği bir fast food restoranından ısmarlamaktansa kendim pişirmeyi tercih ederim diye söylüyor. Bu yapı başkasının yapacağı bir eylemle ilgili bir tercih belirtiyorsa da kullanılır. Mesela would prefer someone to infinitive biçimi kullanılır. Senin şöyle yapmanı tercih ederim tarzında. Mesela I would prefer you to ask them around for dinner. Akşam yemeği için onları davet etmeni tercih ederim. Yani benim senin böyle yapmanı tercih ederim derken hemen prefer'den sonra subject someone yani object pronoun ve daha sonra yine to ve fiilin birinci hali kullanılır. The boss would prefer me to carry out the project. Yani patron benim projeyi gerçekleştirmemi, projeyi yapmamı istiyor diye belirtirken de patron tercihi benim yapmam. Burada prefer'den sonra object pronoun gelmiş. Would rather yapısı da would prefer gibi belirli bir durumda bir tercih belirtirken kullanılır. Ancak bu yapının arkasından isim ya da to gelmez. Fiilin yalın hali gelir. Would you like to send him a message? Bana mesaj göndermek ister misin? I would rather call him. Telefon etmeyi tercih ederim diye söylüyor. I will have soup and salad. Shall we order the same for you? Yani ben çorba ve salata söyleyeceğim. Senin için de aynısını sipariş vereyim mi? I'd order eat some meat. Biraz et yemeyi tercih ederim diye belirtiyor. And we would rather have our extra lesson next Friday. We are all free then.
Yani gelecek cuma ekstra ders isteriz diyor. Daha sonrasında hepimiz boş olacağız zaten. My sister's husband would rather drink his tea with a piece of butter. This is disgusting. Kız kardeşimin eşi çayı bir parça tereyağıyla içer, içmeyi tercih eder diye belirtiyor ve bu iğrenç bu durum diye belirtiyor daha sonrasında. Would you soru sorarken de would yapısı başa geliyor. Would you rather work on PC or laptop? Bilgisayarda mı ya da dizüstü bilgisayarda mı? Masaüstü bilgisayarda mı ya da dizüstü bilgisayarda mı çalışmayı tercih edersin diyor. We have both. Yani biz her ikisine sahibiz diyor. Ya da başka bir cümle. I would rather study in the evening because the city is quiet then. Gece ya da akşam çalışmayı tercih ederim çünkü şehir o vakitten sonra sessiz oluyor diye belirtiyor. Gördüğünüz gibi hep would rather'dan sonra fiilin birinci hali kullanılmış ve kendinden sonra isim ya da to gelmemiş. Tamamen hep fiilin birinci hali gelmiş. Eğer neyin neye tercih edildiğinden söz ediliyorsa bu yapının arkasından than kullanılır. Fiiller aynıysa than'den sonra fiil tekrarlamak gerekmez. Hani burada bir şeyin bir şey tercih edildiğinden bahsederken yani ikinci seçenekten önce than yapısı kullanılıyor. Actually, I would rather stay here at the seaside than stay at the room. Deniz kenarında kalmayı tercih ederim odada kalmaktansa. Mommy, our teacher says she would rather have 10 more students than have me alone. Yani öğretmenimiz söyledi ki öğrenciyi tercih edermiş benim yerime. Yani sadece benim yerime 10 tane öğrenci tercih eder. Öğrenciye sahip olmayı tercih edermiş. I would rather go to the theater than go to the cinema. Yine burada than'le belirtiyoruz. Yani tiyatroya gitmeyi tercih ederim sinemaya gitmektense. I would rather be alone at home than be with my cousin. Kuzenimle olmaktansa evde yalnız olmayı tercih ederim. Ya da would rather yapısının olumsuz hali would rather not'tır. Shall we go to the cinema at the weekend? Hafta sonu sinemaya gidelim mi? I would rather not. I want to lie down in front of the television and do nothing. Yani gitmeyi tercih etmem. Televizyon önünde uzanıp hiçbir şey yapmamayı istiyorum diye belirtiyor. Yani olumsuzu wouldn't ya da don't would gibi bir yapımız yok. Would rather not şeklinde olumsuz yapıyoruz would rather cümleleri. I'd rather not join you at trekking because I have blister on my feet. Yani trekking'e senle katılmayı, yani sana trekking'de katılmayı tercih etmem. Çünkü ayağımda şişlikler var diye belirtiyor.
Bu haftaki konumuz bu kadardı gençler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.